Selam dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mert.
Ben de Renk. Bu yıl üniversite sınavına girdik. Ben eşit ağırlıkta Türkiye 66.'sı oldum. Şimdi ODTÜ Psikoloji'de okuyorum.
Ben de şu an ODTÜ Ekonomi'de okuyorum. Şimdi
Bugün biz yol haritamızı anlatmak istedik. Bu kanalda ne gibi içerikler olduğunu.
yani menümüzde neler var? Size sunacağımız içerikler neler? Biraz bundan bahsetmek istedik.
Evet.
Neler var Renk bu kanalda?
İlk olarak biz derece öğrencileriyle röportajlarımızı yapıyoruz. Kendimiz de tabii anlatacağız çalışma programlarımızı. Daha sonrasında hangi derse nasıl çalışılır işte mesela edebiyat nasıl fullenir, tarih nasıl fullenir, matematiğe biz nasıl çalıştık. Bu gibi aynen bu gibi püf noktalarından bahsedeceğiz işte.
Püf noktaları aynen.
Bunlar var.
Ondan sonra kanal önerileri. Ben buna çok üzerine duruyorum. Bu yıl tamamen online şekilde hazırlandığımız için bunun üzerine ben çok eğiliyorum. Şahsen ben de sadece YouTube'dan çalıştım. Çok detaylı şekilde kanal önerileri, hangi konuyu hangi hocadan izlemeli, neye göre nasıl hoca seçilmeli, bunların hepsini kanalda bulabileceksiniz. Artı olarak hangi kaynak nasıl çözülmeli, niye çözülmeli, bildiğiniz üzere bu yıl zor bir sınavdı. Zor olduğu için mesela artık bazı kaynakların değeri azalırken bazıları yükselişe geçti.
Aynen.
Mesela 3, 4, 5 artık çözülmemeli. Bence çözülmemeli ama niye çözülmemeli? Bunların hepsi arkadaşlar videonun devamında ve bir sonraki videolarımızda cevaplandıracağımız sorular. Şimdi neden bizi izlemelisiniz? Neden bizi izlemeliler Renk? O kadar YouTube kanalı varken, tonla derece yapan kanal açarken niye bizi izlemeliler? Niye Yks HUB?
Çünkü biz ikimiz de çok farklı çalıştık sınava ve çok farklı öğrenci profillerine sahiptik. Ve biz iki farklı durumu da aynı kanalda birleştiriyoruz. Size daha farklı bir bakış açısı katmayı amaçlıyoruz.
Yani şey mi diyorsun? Yani insanlar tek kişilik, yani bireysel kanallarda bu bakış açısıyla bakıyorlar.
Aynen.
Biz şu an iki pencereyi büyütüyoruz.
Evet.
Ekranı büyütüyorsunuz yani olay bu. Hayata daha geniş bir pencere. At gözünüzü çıkarıyorsunuz, daha büyük bir at gözü vaat ediyoruz. Bunu mu söylüyorsun?
Evet. Ve hani mesela ben hep zaten lisede sınavdan sınava çalışan düzenli bir öğrenciydim. Son yılda kastım girdim. Mesela Mert tamamen farklı bir sistemdeydi.
Yani bizi şey gibi düşünebilirsin. İyi kötü polis, kötü polis. Aman konuş neyse.
Evet.
İyi polis, kötü polis işte. Renk iyi polis, ben kötü polisim.
İyi polis.
Ben hayatım boyunca aynen ben son yıl bastım.
Ama ikimiz de derece yaptık.
Son yılında Kasım ayından sonra bastım. Renk lise hayatında düzenli bir çalışma düzenine sahipti. Yani sen mesela nasıl çalışabiliyorsan, hangimizi kendine daha yakın hissediyorsan bu şekilde bir yol belirleyeceksin. Aynı zamanda diğer taraftan da bir şeyler kendine katacaksın.
Kesinlikle çok önemli. Ben mesela Mert'ten çok şeyde kaptım. Hani sınav senesinde biz aynı dershanedeydik. Mesela sen 6'da kalktığın için ben 6.30'da kalkmaya başlamıştım. Hani böyle de etkiliyor yani, iyi oluyor.
Aynen. Yani bu kadar. Şimdi Renk, bana YKS 3 kelimeyle anlat desem, o 3 kelime neler olur? Ne senin için çok önemliydi yani?
İlk olarak hedef belirlemek, ikincisi süreklilik, üçüncüsü de kendine güvenmek.
Ben ya şimdi hedef belirleme deyince üniversite mi hedefleyeyim, bölüm mü hedefleyeyim, hani TYT'de bir net mi hedefleyeyim? Açar mısın? Ben anlamadım. Bir öğrenci olarak kafam karıştı.
Hemen açıyorum. Şimdi hedef belirlemek ya benim için en tatmin edici üniversite ve bölüm belirlemekti. Çünkü ben hep ODTÜ istedim, hep psikoloji istedim bu sınava çalışırken. Ve hani girdim ve ben her sabah kalktığımda böyle hani ODTÜ'ye gireceğim ve not defterlerimde şey var, son 4 ay kala işte ODTÜ'ye son 4 ay falan yazmışım. Ben bu motivasyonla çalıştım.
Ama mesela sizin hedefiniz belli bir barajı geçmek ya da hani böyle hedefler de olabilir. 10.000'e girmek tarzı hedefleriniz olabilir. Sizi önemli olan bir yıl boyunca motive etsin. Bir yıl boyunca sizi o masanın başına oturtacak hedefi belirlemek. Hani bu herkese göre değişir. Üniversitede hedefleyebilirsiniz. Ya benim için bölüm ve üniversiteydi. Ama hedef belirlemek çok önemli. Çünkü gerçekten motivasyona ihtiyacınız var ve çok zor bir süreç bu süreç.
Ben bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi motivasyon sadece yeterli mi yoksa bu motivasyonu nasıl sürekli hale getirebiliriz?
İşte bence hedef belirleyerek. Ya ben mesela yatağa yattığımda sabah işte 6.30'da kalkmazsam böyle ODTÜ'ye giremeyeceğim, ODTÜ'ye giremeyeceğim. Benim şeyim de çalıyordu böyle kafamda. O yüzden hedef çok önemliydi benim için yani.
Şimdi o zaman ben de sürekliliği anlatmak istiyorum.
Tamam.
Şimdi öncelikle süreklilikte arkadaşlar ben bunun bir atasözüyle anlatacağım. Damlaya damlaya göl olur. Bakın gerçekten YKS demek bu demek. Yani senin çok çalışman, az çalışman değil, sürekli çalışman gerekiyor, tamam mı? Kendine göre orta bir tempoda, bak benim orta tempom 10 saattir, Rengin orta temposu 3 saattir, fark etmez. Ama orta tempoda eğer yıl başından yıl sonuna kadar bunu götürebilirsen işte senden iyi öğrenci yok. Olay bu. Her şey sürekli, tamam mı? Yani şey istemiyorum senden. Baba başlıyorsun Eylül'de her gün 30 paragraf, 30 problem, bismillah her gün çözüyorsun sabah.
Bunlar zaten patlıyor. Öyle bir şey yok.
Ocak'ta yok, Ocak'ta yok abi, sen Şubat'ta bakmayacaksın paragraf, okumayacaksın ya. Yani yapma böyle şeyler. Her gün çöz 5 tane 10 tane, hadi 5 az 10 tane çöz.
Aynen.
Abi yeter. Sen ama 1 Eylül'den 30 Haziran kadar sınav kaçtaysa 27 Haziran 28 Haziran. O güne kadar, yani son güne kadar çözeceksen paragraf problemini düzenli şekilde. Sadece paragraf problem değil yani. Olay senin planlı ve düzenli, sürekli şekilde çalışman.
Aynen öyle.
Mola veriyorsan bir gün mola vereceksin. Yani bir gün, ama o da harbi mola olacak. Off day, hiçbir şey yapmayacaksın. Ama oturup hani bir hafta çalışayım, bir hafta şey yapayım. Yok abi, sürekli olacaksın.
Öyle bir şey yok.
Sürekli yani. Sürekli çalışacaksın.
Zaten devam ettiren kazanıyor. Ben hep bunu gördüm. Herkes de yani.
Bir de mesela aynen.
Ne olursa olsun devam ettirmek çok önemli.
Sana süreklilik artı olarak bir motivasyon sağlıyor, tamam mı?
Evet.
Yani mesela sadece şey değil hani. Atıyorum Renk ne dedi? Ben işte Boğaziçi'ne giremeyeceğim. Ay pardon. ODTÜ'ye giremeyeceğim diyordum. Benim için Boğaziçi'ydi bu. Ben öyle demiyordum. Ben diyorum ki ben Boğaziçi'ne gireceğim diyordum. Bunu yaptığım için gireceğim diyordum. Ben 6'da kalkıyorsam o Boğaziçi'ne gireceğim diyordum. Ya sonra tercihten de Boğaziçi'ne yer vermedim. Onu sonra açıklarım da. Hani benim sınav sene boyunca çalışma motivasyonum Boğaziçi'ydi ve ben bu şekilde yaklaştım. Ben dedim ki sürekli şekilde çalıştım. Her şeyden feragat ettim. Arkadaşımla buluşmadım, dizi izlemedim. Oturdum sürekli şekilde kendimce yani muhteşem bir performans sergiledim. Çünkü ben çalışmamıştım. İleride göreceksiniz videolarda açıklayacağım. Ama sürekli şekilde yaptığım için ben artık kendime güvenim vardı yani. Yani sürekli dedim ki ben orada okula gireceğim.
Evet.
Hani giremeyeceğim demiyordum. Ben aslında hiçbir zaman şey demedim.
Mert hep Boğaziçi'ndeydi zaten. Ya hep oradaydı yani.
Aynen, hiçbir zaman şey demedim hani giremeyeceğim. Ben diyordum bak 0.99 999 kapalı aralığı. Ben bir yerdeyim diyordum. Olmadı ama yani bu şekilde bir motivasyonla sınav hazırlanmanız gerekiyor. Ve şimdi bu kadar kendine güven demişken
Aynen.
Kendine güveni de biraz açalım.
Kendine güvenini açalım. Renk başla sen.
Şöyle başlayayım. Benim için en önemli kendine güven sınav anında gördüm ben. Çünkü sınav bizim gerçekten çok zordu. Benim de çok kötü geçmişti sınavım.
Bayağı.
Ve her soruda böyle gözlerim dola dola çözdüm gerçekten. Ama ben sınava girerken de sınavdan çıktıktan sonra da elimden daha fazla bir şey gelmezdi. Ben o konuda mesela kendime çok güveniyordum. Çünkü sınav sabahı ben asla stresli olmadım. Gece de gayet güzel uyudum. Çünkü kendime güveniyordum. Çalışmama güveniyordum. Daha doğrusu kendine güven içini doldurmanız lazım. İşte ben her gün 10 saat çalıştım mı? Her sabah 6.30'da kalktım mı? O bana yetti yani. Hani ben daha fazla bir şey yapamazdım.
Yani aynen. Bir şey eklemek istiyorum. Hani 10 saat değil, ben de 10 saat çalışmıştım. 11 saat çalışıyorum da olay o değil hani. Sen ne kadar çalışabiliyorsan.
Evet, potansiyelin 14 saattir 14 saat çalış.
Hani aynen 14 ben çalışamıyorum abi.
5 saattir 5 saat çalış.
Ben 10 saatten sonra 11 saatten sonra 11 saat az gördüm yani. Bir ara bayağı gördüm de sonra son aylarda göremiyordum. Çünkü gidiyor yani, odaklanamıyordum ben. Okuyunca bir şey anlamıyordum.
Evet.
Ama senin için maksimum 6 saatse. Abi o sonuna kadar çalışacaksın, tamam mı yani? Senin bünyen ne kadar kaldırıyorsa sonuna kadar koşacaksın. O yani suyla dolu bir tane şey düşünün.
Aynen öyle.
Sünger düşünün. Sonuna kadar sıkacaksın onu. Orada aynen bir damla kalmayacak.
Bir yılın var bak. Bir yıl sonra istediğin gibi hayallerine ulaşıyorsun.
Kesinlikle. Çünkü şu an hayatınızda yapacağınız daha önemli hiçbir şey yok.
Yani. Aynen 12. sınıf herkesin çöp zaten.
Eğer yurt dışına çıkmayacaksan, aynen Türkiye'deysen yapacağın daha önemli hiçbir şey yok. Tek yapman gereken elindeki her şeyin varını yoğunu ortaya koyup bu sınava çalışmak.
Aynen öyle.
Bu senin için çok mantıklı bir karar olur yani.
Evet. <laughs> O yüzden ve zaten bunu yaptıktan sonra siz kendinize zaten güveneceksiniz.
<laughs>
Ve işte hani sınava girerken sakın böyle ben yapamayacağım işte. Böyle olmayacak bilmem ne. Bunları düşünmeden gireceksiniz. Ya çünkü eğer böyle negatif şeyler düşünürseniz olmaz.
Peki Renk, ben bir öğrenci olarak bir şey sormak istiyorum. Benim netlerim mesela çok iyi. Ben başladım Eylül'den baba TYT 100, AYT'de 70 netle.
Evet.
Ama Ocak'ta netlerim düştü yani.
O düşecek.
Ama kendime güvenim eksilecek. Ne yapacağım ben? Nasıl kendimi motive edeceğim ya?
Bak bunları zaten ayrıca da açacağız ama şöyle yani bence yine hedefe denk geliyor. Bir de şöyle var. Mesela bir gün çok kötü geçti. Benim çok oluyordu. Ben zaten çok takıyordum hani. Her denemeden sonra ağlarım. Netler kötü gelir. İşte çok moralim bozulur falan.
Ben mesela sıfır takma umurumda değil. Ben diyordum ki sınav günü görüşeceğiz aga. Yok yani.
Ben de hiç sıfır.
Yok, ben kötü yaptıysam dedim ki ne güzel bak bir şey öğreniyorum. Ama dedim ki sınav günü görüşeceğiz.
Olması gereken öğrenci bu. Ben çok demoralize olurdum. Ama sonra mesela şey yapardım. Bir gün off verirdim. Artık kafam almazdı çünkü zaten moralim bozuk olduğu zaman. Dinlenirdim ama şey derdim. Ben yarın sabah kalkacağım. Aynı tempoyla devam edeceğim. O deneme hani bir şeyler öğrendim. Kötü geçti. O bitti orada. Artık onu orada bırakıp sabah yeni bir şekilde başlamanız lazım. Çünkü bu moral motivasyon çok düşecek. Özellikle TYT çalışırken netler artmayacak, artmayacak. Benim Nisan'da artmaya başladı. Yani Nisan'a kadar artmadı.
Benim artmadı.
<laughs> Yani o yüzden sabır işi ve bu moral motivasyon bir şekilde korumanız lazım.
<laughs> Benim artmadı, hiç artmadı yani.
Her gün yeni bir gün. İşte çok kötü bir ay bile geçirmiş olabilirsiniz. Ama diğer ay başı sizin için yeni bir aydır. Benim mesela hangi ayım? Mart mı? Öyle bir ay çok kötü geçmişti. Ama olabilir.
Şubat'tır Şubat.
Sonra çok iyi başladım. Devam ettim hani.
Bu süreç çok uzun bir süreç. O yüzden süreklilik diyoruz zaten vurgulayarak.
Ya ben mesela şey bakış açısı yapıyordum. Bir günüm çok kötü geçti, tamam mı? Çalışamadım. O gün çalışasım yok abi yani. Düşün yani. Sen oturup sana mesela oyun oynuyorsun, tamam mı?
Olacak o. Oturamayacaksınız bazen.
Atıyorum CSGO oynuyorsun. Deser ki 10 saat yerinden kalkmadan CSGO oynayacaksın. Oynayamazsın abi. Kimse yani sevdiği işi bile 10 saat yapamazken sevmediğin bir şey sana 10 saat yapman gerekiyor.
Aynen.
Bu yüzden bu üç kelime üzerine git gel yapmanız lazım. Bak hedefine kilitleneceksin. Motive olacaksın ve bu şey motive karşısında hedefe kilitlen devamlı.
Devamlılık.
Sürekli şekilde buna odaklanman gerekiyor, tamam mı? Olay gerçekten bu şekilde.
Bunları yaparsanız gerçekten girersiniz. Hani girmemeniz için çok küçük, böyle ekstrem bir şey olması lazım.
Ya işte her gün yeni bir sayfa, tamam mı? Sen her sabah uyandığında artık dün ne yaptın?
Evet.
O yani atıyorum 10 Haziran, tamam mı? Sınava kalmış 15 gün. Önceki ne yaptın umurumda değil. Sen 15 günün kaldı. 15 günü planlamaya bakacaksın.
Evet, aynen öyle.
Olay şu an nerede olduğun, geçmişin değil, gelecekte ne yapacaksın, tamam mı? Sürekli geleceği planlayın ve o gün sabah kalktığınızda en verimli şekilde geçirmeye çalışın. Çünkü dediğim gibi daha önemli hiçbir şeyiniz yok.
Aynen öyle.
Bizim son bir paketimiz daha var. Videoyu bununla noktalamak istiyoruz. Bizim ne paketimiz var Renk? Son noktalamak istediğimiz paket ne?
Koçluk.
Şimdi ama nasıl koştuk? Şimdi diyeceksiniz Destur daha ilk video ne koştu, ne diyorsun sen?
Aynen.
Abi rahat ol, sakin ol, açıklayacağız. Kaçıncısın sen Renk?
66.
Tamam, ben de ODTÜ ekonomiye girdim mi? Biz farklı çalışma stillerine sahip insanlar mıyız? İnsanlarız. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Biz yani koçluk olarak niye bizi tercih etmelisiniz? Niye tercih etmeliler Renk?
Şöyle bir kere ben kendi programıma acayip güvenen bir insanım. Ya ben çok iyi program hazırlardım. Ve işte kendi hazırladığım programlar gibi sizin için de çok güzel programlar hazırlayabileceğimi biliyorum. O yüzden ben olsam ya tercih ederdim açıkçası. Biri benim için yapsa böyle programlar ben isterdim. Yani o yüzden ben düşünüyorum. Bir de hani gerçekten sonucunu aldık biz bu çalışmamızın ve hani bizim yapacağımız size programlar kendi çalıştığımızdan çok daha farklı olmayacak. Hatta çok daha iyisi olacak. Çünkü biz hani bazı şeyleri işte deneye deneye öğrendik. Hatalarımız da oldu çalışırken tabii ki. Biz artık bu hataları da hani doğruya çevirip size belli bir koçluk sunmayı düşünüyoruz. Program yapmayı düşünüyoruz. O yüzden bence çok verimli olur diye düşünüyorum ben.
Benim şahsi kanaatim de şu yönde. Şimdi süreç çok uzun bir süreç. Bir yılınız var. Kısa gibi gözükecek. Şimdi diyorsunuz çok az kaldı. Mesela Renk de öyle. Eylül'de diyordu 250 gün kaldı. Çok az kaldı falan filan. Ben bakıyordum sadece ne diyorsun sen diye de. Hani gerçekten çok uzun bir süreciniz var. Abi sizin yapmanız gereken bak Ocak geldiğinde sen bir yalnızlaşacaksın, tamam mı? Artık çalışmaktan kendini yalnız hissedeceksin. Artık sıkılacaksın, bunalacaksın. Biriyle konuşmaya ihtiyacın olacak. Bir de birinin seni sürekli kamçılaması gerekecek, tamam mı?
Evet.
Bak.
Biz kamçılarız yani.
Aynen.
Yaparız.
Hem kamçılarım hem yanında da olur. Bak olay sadece o değil yani. Sadece ders açısından değil. Ben bunu niye yapıyorum koçluğu? Abi benim gerçekten Şubat'ta, Mart'ta böyle bir insana ihtiyacım var, tamam mı?
Kesinlikle vardı.
Yani ama benim çevremde kimse yoktu bana koçluk yapan. Abi ve koçluk bak şimdi bazıları mesela şimdi PDR öğretmenim alınmayın da yani. Bu sürece girmemişsiniz. Yani girmişsiniz de çok eskiden girmişsiniz. Bu şekilde koçluk ben Öğrenci olarak doğru bulmuyorum. Bana yapılsa ben tatmin olmam.
Biz taze taze çok güzel <laughs> yapabiliriz.
Ya ben direkt bu daha sınavdan yeni çıktım. Daha taze yeni tutulmuş balığım. Ben sadece etlerimi, diğer şeyleri paylaşmak istiyorum. Olay bu şekilde.
Evet, biz hani yardım, ben kendim ücretsiz koçluk yaptığım insanlar da var hani tamamen işte yardım olsun diye. Hani gerçekten tecrübeleri paylaşmak istiyorsun bir yerden sonra. Biz de tamamen bunu yapmak istiyoruz hani.
Yani günlük, haftalık, aylık planlar, günlük takip, her şey olacak.
İstediğiniz gibi yani tamamen size bağlı bir koçluk düzeni zaten.
Aynen. Aynen yani sen nasıl istiyorsan, ben kampçı benim elimde ne kadar sert vurursan o kadar kampçılarım seni.
Ve
Atsın sen abi, koşacaksın. Maraton bu. Yani diyorlar ya biz yarış at. Yarış atsın abi. Ben binicinim senin yani.
gerçekten yarış atı.
Binici satın alıyorsun. Yarış atsın. Sistem böyle, yapacak bir şey yok. Ağlamayın abi. Alacaksınız, yurt dışına gidin. Yapacak bir şey yok yani.
Ve yani girmiş birinden koçluk almak çok daha mantıklı bence.
Evet.
Çünkü hem biz size psikolojik destek, psikoloji okuyorum. Yani yardımcı olabilirim hani o konularda da bence. Umarım.
Ben de gel Ankara'daysanız gelin ODTÜ'yü gezdiririz abi. Yapmayın öyle şeyler ya.
Evet, arada gelirsiniz, burada yaparız koçluk.
Alırız 2-1'i hallederiz. O sıkıntı değil de. <laughs> Hallederiz yani. Neyse o zaman bizden bu kadar.
Evet.
Koçluğu da bu şekilde anlattık. Kendinize çok iyi bakın.
Başarılar diliyoruz. Çalışmaya devam.
Pes etme yok. Zaten pes etmeyin lan, dur daha yeni başladı.
Yapacaksınız.
12 yeni başladı. Destur ya.
Aynen öyle.
Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça